Yaklaşık dört yıllık bir bekleyişin ardından Corsair sonunda büyük bir şeylerle karşımıza çıktı arkadaşlar. Hemen yanımda Corsair'in yeni yedi bin X R G B adlı kasasını görebiliyorsunuz. Özellikle Corsair tarafında full tower diyebileceğimiz bir kasa modeli ne zamandır yoktu. Öncesinde işte yedi yüz elli D'ler falan vardı ama onların üretimi zaten durdu. Sonra iki yıl öncesine kadar bir bin D kasa çıkarttı ama ona zaten full tower diyemeyiz. O süper full tower diye bir kasa. Yok işte iki yüz yirmi T'si, dört bin X, üç bin X, beş bin X, yani artık bunlar biraz baymıştı. Rakiplerden geri kalıyordu full tower tarafında. Ama artık o noktada da geri kalır bir yanı kalmadı diyebilirim. Hiç vakit kaybetmeyelim. Şu dev kasanın bir boyutuna, yapısına girişeyim arkadaşlar. Şimdi kasa yükseklik, derinlik ve ön cephe genişliği tarafında gerçekten büyütülmüş. Açıkçası beş bin D kasasının biraz daha büyük versiyonu diyebilirim. Ama tabii farklılıklar da söz konusu. Şimdi ön cephe genişliği bakın yirmi dört buçuk santime arttırılmış. Bu noktada kablama panelindeki paylar dört santim genişlemiş. Gerçekten de çok güzel olmuş. Yüksekliğe bakıyoruz hızlıca. Canlı ölçüyorum. altmış santim. Muazzam. Standart mid tower A T X kasalar genelde kırk sekiz ila elli elli dört santim civarında oluyor. Bu altmış santim. Derinlik noktasındaysa elli dört santim arkadaşlar. Kasaya baktığımız zaman ön panelde bir camlı yapı görebiliyoruz. Yani temperli bir cam mevcut. Yan panelde aynı şekilde. Fakat kesinlikle vidalı bir yapı söz konusu değil. Tamamıyla menteşelere sahip. Burada takdir ettiğim nokta Corsair'in kullandığı cam kalitesi gerçekten rakiplerden çok daha üst seviyede arkadaşlar. Genelde standart temperli camlara baktığınız zaman ucuz kalitede şu camın içini e, kalınlık tarafında yeşil görürsünüz. Fakat Corsair tamamıyla kristalize temperli bir cam kullanıyor. Bu da kasanın iç kısmını tamamıyla şeffaf ve daha düzgün bir şekilde görmenize de yarıyor. Ayrıca temperli camların bu sefer üst ve alt tarafına bir conta yapıştırmış. Gri renkte bir contadır bu. Genellikle temperli camlı kasalarda üst ve alt panellerde boşluklar kalabiliyor ve kasanız çalışmadığı zaman özellikle toz çökme gibi sorunlarla kasanızın içi tozlanabiliyor. Bunu engellemek adına dediğimiz gibi contaları konumlandırmış. Ondan sonrasında e, vidasız bir yapı olduğunu belirtmiştim. Camlarda ve arka metal kapakta da durumlar aynı şekilde. İki tane topuz başlı metaller var ve bu metaller kasanın iskeletinde yer alan yuvalara doğru giriyor ve rahat bir kapatma açma imkanı da sizlere tanıyor. Kasanın kabloma panel kapağını açmanız tabii ki de sadece yeterli değil. Yine beş bin D'de olduğu gibi iç kısımda kablama panellerini gizleyebilecek bir kapak daha yer almış. Bunu şahsen ben çok gereksiz buluyorum ve söküp kullanmıyorum açıkçası ki bu kasada aynı şekilde olacak. Zaten bu kasayla yedi bin X R G B ile özel sıvı soğutmalı bir sistemle toplayacağız. Bunu da ilerleyen aylarda göreceksiniz. Ayrıca değinmeyi unuttuğum bir şey var.
Bu sistemi toplarken Corsair'in Türkiye'ye daha gelmemiş olan yeni Vengeance R G B R T serisi RAM'lerini de görüyor olacaksınız. Üstünkörü bunlara da biraz değinir. Sizlere arka plan görüntüleriyle sunarım. Şimdi iç yapıdan hızlıca başlayalım. Anakart desteği kısmında Mini A T X, Micro A T X, Standart A T X ve Extended A T X boyutlarda anakartları bu kasada kullanabiliyorsunuz. Hemen anakart tablosunun sağ tarafında dikey kablolama yuvalarını gizleyecek metal bir plaka yer almış durumda. Bunları iki parça halinde sökmeniz sağlanmış sizlere. Yani tek bir paneli e, sökerseniz bu sefer çirkin bir görüntü elde edersiniz. Arka tarafa eğer bir fan koymazsanız. Bunu da düşünmüş Corsair sağ olsun. Buradaki panelleri söktüğüm zaman anakart tablasının sağ tarafına boydan boya bir kablo kanalı eklendiğini görebiliyoruz. Silikon korumalar yer almış. Ee, anakart desteğinde Extended A T X boyutunda kartları desteklediğinden bol bol P C I Express genişleme slotu yer almış durumda. Hemen genişleme yuvalarının ön tarafında üç slot genişlikte ekran kartlarını takabileceğiniz kasaya sabitlenmiş bir vertikal holder bulunuyor. Hatta buradaki pay bayağı bir geniş. üç slot kalınlığında ekran kartını taktığınızda cama bile değme sorunlarıyla karşılaşmıyorsunuz. Yine ona nazaran camla o slot arasında bir bir buçuk santimlik boşluk var arkadaşlar. Ama dikey ekran kartla diyelim çoklu dikey ekran kartı kullanımı yapacaksınız. Aparatları değiştiriyorsunuz ve toplamda üç adet ekran kartını dikey bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Gel gelelim alt tarafta P S U cover kapağına, yani güç kaynağı gizleme kapağı kısmına. Burada iki bölmeli bir yapı var. Yine beş bin D'de olduğu gibi boydan boya kapatıyor alt bölgeyi. Bu sefer hiç değilse güç kaynağı tarafına bir akrilik panel yapmayı düşünmüş. Bu sayede eğer R G B aydınlatmalı güç kaynakları kullanırsanız burada güzel bir görüntü oluşturabilirsiniz. Ön tarafa doğru, yani kasanın ön panelindeki fan bölgesine doğru ayrı bir kapak var demiştim ya, bu kapağı dilediğiniz gibi sökebiliyorsunuz. Bu kapağı söktüğümüzde alt taraftan üç adet üç buçuk inç standartına sahip hard diskleri takabileceğiniz bir braket çıkıyor. Bu da tamamıyla yerinden sökülebilir. Bunun yerine tamamıyla o bölgedeki çirkinliği örtebilecek harici bir plastik kapak takılıyor. Sonra kasanın anakart tablası ile üst panel arasındaki boşluğa değinmek istiyorum. Bu seferki kasada üst panelde öyle bir boşluk var ki metreyle ölçtüğüm zaman anakart tablam ile üst panel arasında dokuz buçuk santimlik bir pay olduğunu gördüm. dokuz buçuk santim öyle yabana atılır bir değer de değil. Ben kasanın üst tarafına üç yüz altmış milim boyuta sahip bir radyatör taktım. Yani all-in-one bir sıvı soğutma var Corsair'in. Ona nazaran anakart tablo ile soğutucu arasında kalan pay gerçekten gözüme batıyor. Fakat Corsair'in buradaki amacı ne? Özel sıvı soğutma, e, yapılarına destek vermesi ki zaten bizim özel sıvı soğutmalarda kullandığımız radyatörler en az beş buçuk altı santim kalınlığa sahip. All-in-one'ların neredeyse iki buçuk katı arkadaşlar. Bir de buna fan eklediğiniz zaman altı santimlik radyatörleri buraya taktığınızda bile anakartınıza bir gram değme gibi sorunlarla da karşılaşmıyorsunuz. Şimdi arka panel kısmına bakalım ve güç kaynağı yuvasındaki destekleri görelim. yedi bin X R G B kasasının arka panelinde oldukça geniş kablolama alanları yer almış durumda ki kasanın ön tarafına doğru zaten dört yüz seksen milim radyatörleri monte edebileceğiniz bir braket yer almış. Bu braketi vidalı bir şekilde yerinden söküp dışarıda radyatör veya fanlarınızı monte edip tekrardan yerine takmanız oldukça kolay arkadaşlar. Güç kaynağı yuvasına baktığımızda hard disk braketi ile beraber yaklaşık yirmi dört santimlik bir boşluk bulunuyor. Ama tabii ki de bu boşluk sonuçta böyle bir full tower kasayı ele aldığımız zaman büyük, e, yüksek wattlı güç kaynaklarında maalesef ki az gelebilir. Özellikle Corsair'in bin altı yüz wattlık bir güç kaynağını kullandığınız zaman maalesef ki kablolar için bir yer kalmıyor bu bölümde. Bu sebeple orada yer alan hard disk braketini sökmeniz lazım. Yine, e, ön tarafta yer aldığı gibi üç tane üç buçuk inç H D D'leri takabileceğiniz bir braket bulunuyor. Yani bu kasanın alt paneline, yani P S U cover kapağın altına toplamda altı tane üç buçuk inç hard disklerinizi takmanız oldukça kolay. Bunu çıkarttığınızda ise sizlere kalan alan yaklaşık otuz dört santim civarında ama dediğim gibi hard disk braketini sökerseniz, sökmezseniz eğer sekiz yüz elli veya bin wattlık güç kaynaklarında bir sorun sıkıntı teşkil etmez. Hard disk ve S S D desteğinden devam edeyim. Anakart tablosunun tam arka kısmına toplamda üç tane iki buçuk inç S S D veya hard disklerinizi takabileceğiniz braketler eklenmiş. Bu braketleri yerinden rahatlıkla vidalı bir şekilde söküyorsunuz ve yine vidalı bir şekilde iki buçuk inç boyutunda S S D'lerinizi monte edebiliyorsunuz. Arkada kullanmak istemezseniz S S D'lerinizi oradaki braketleri söküp güç kaynağı cover kapağının üstüne de takmanız mümkün. Ee, sizlerin de görebildiği gibi delikli yapıların bulunduğu tarafta üç tane braket alanı yer almış. Ayrıca unutmadan şunu da belirteyim. Corsair'in yedi bin X R G B kasasının arka panelinde iki tane kontrolcü yer almış. Bunlardan bir tanesi altı tane fanınızı bağlayabileceğiniz bir kontrolcü ki o kontrolcünün bir ucunda P W M kablo yer alıyor. Bunu anakartınıza taktığınız zaman altı tane fanı hız kontrolü bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir de Corsair'in Commander kontrolcüsü yer almış. Fanınızın hem R G B'lerini hem de hız kontrolünü de bu kontrolcüden, Corsair'in iCUE yazılımından kontrol edebiliyorsunuz. Onu da arka plan görüntüleri üzerinden sizlere sunarım arkadaşlar. Şimdi gel gelelim kasanın ön paneline ve üst panelindeki, e, fan ve radyatör desteklerine. İlk baş ön panele baktığımızda bir temperli cam görüyoruz ve bu temperli camı önceki dört bin ve beş bin X kasalarında olduğu gibi öne doğru çekerek rahatlıkla çıkartıyoruz. Alt tarafında yine mesh bir filtre yer almış. Ön panelde hali hazırda, yani R G B modelinde üç tane yüz kırk milim R G B aydınlatmalı fan yer almış. Bir tane de egzoz fan yuvası da yine yüz kırk milim boyutunda fan bulunuyor. Tabii ki R G B ibaresi olmayan yedi bin serisi kasalarda, e, fan çıkmayabilir. Bunu muhakkak göz önünde bulundurun arkadaşlar. Yani veya R G B aydınlatmalı fan çıkmayabilir. Buraya dilerseniz dört tane yüz yirmi milim veya üç tane yüz kırk milim fan takabiliyorsunuz. Radyatör desteğinde ise yüz yirmi iki yüz kırkı es geçtim. üç yüz altmış, dört yüz yirmi veya dört yüz seksen milim boyutunda radyatörleri konumlandırmanız mümkün. Dilediğiniz kalınlıkta radyatörü kullanıp pull push bile yapsanız kesinlikle ekran kartına değmez. Çünkü bakın benim bile, e, sisteme takmış olduğum M S I'nin Suprim X R T X üç bin seksen Ti ekran kartı yaklaşık otuz üç buçuk santim uzunluğa sahip ve ona nazaran ön panelle arasında on üç on dört santimlik bir boşluk kalıyor. Bu boşluğu da hesaplarken ön taraftaki fanın, e, payını hesaba bile katmadım.
Ona nazaran böyle bir boşluk kalıyor. altı santimlik bir radyatör ve iki buçuk santimlik bir fan daha iç kısma ekleseniz yine ekran kartı ile arasında beş altı santimlik bir pay rahat bir şekilde kalıyor arkadaşlar. Ama tabii ki burada şu var. Şimdi bu kasa üç bölge radyatör desteklemesiyle ön plana çıkmış durumda. Tabii ki de böyle bir kurulum yaptığınız zaman maalesef ki birkaç eksiler söz konusu olabiliyor. Ön panele diyelim bir sıvı soğutma taktınız fakat arka panele bir radyatör takmanız aynı anda mümkün olmayabilir. Ama fan kurulumuna kesinlikle eksi bir etkisi yok. Ön tarafa radyatör taksanız dahi arka tarafa yine dört tane yüz yirmi milim fan takabilirsiniz. yüz kırk milim kesinlikle anakart tablasının sağ tarafında bulunan fan braketine takılamıyor. Sadece yüz yirmi milim fan takılıyor. Ön ve yan panel bu şekilde, bir de üst panel var elbette. Üst panelde Corsair'in dediğine göre dört yüz yirmi milim boyuta sahip radyatörler de takılabiliyor. Fakat ben üç yüz altmış milimi taktığımda sağ ve sol taraflarda azıcık bir pay kalsa da özel sıvı soğutma yaptığım zaman aynı anda iki tarafı da dört yüz yirmi takmak zor olur. Bu sebeple bu kasanın üst tarafına ben maksimum üç yüz altmış milim radyatör kullanılmasını öneriyorum. E, isterseniz all-in-one sıvı soğutma veya custom sıvı soğutmada üç yüz altmış milim radyatörde kesinlikle bir sorun sıkıntı teşkil etmez. Çünkü zaten dediğim gibi kalınlıktan yana da bir sıkıntısı yok. Anakartla üst tablo arasında dokuz buçuk on santimlik bir pay bulunuyordu. Üst tarafta da yine temperli bir cam var. Vidasız bir şeyde kendinize doğru çekip çıkartabiliyorsunuz. Alt tarafında magnetik yapıya sahip mesh filtre de yer almış durumda. Buradaki panelde ön tarafta olduğu gibi yine vidalarla tamamıyla yerinden sökülebiliyor ve dışarıda montaj yapıp yerine de takabiliyorsunuz. Açıkçası bu şekildeydi. Hava soğutma bu kasalar ne kadar önemli bilmem ama on altı santimden daha uzun boyutlu kule tipi hava soğutmalarda kullanılabiliyor yedi bin X R G B kasasında. Son olarak Corsair'da en çok şikayet ettiğim kısma geliyorum. O da ön panel çıkışları arkadaşlar. Genelde sadece iki tane U S B üç, bir tane tip C zar zor koyuyordu Corsair. Bu sefer arttırmış. Sırasıyla baktığımız zaman her zaman olduğu gibi kare formda bir power butonu. Sağ tarafa doğru toplamda dört adet U S B üç sıfır girişi ki bunların iki ayrı kablosu bulunuyor. Yani anakartınızda on dokuz pinli U S B üç sıfır bağlantısının olması da lazım. Onun da sağ tarafında bir adet tip C, en sağ tarafta ise ortak kullanıma sahip üç buçuk inç jacklı yapıda kulaklık ve mikrofon girişi ve bir adet de reset tuşu konumlandırılmış. Şimdi geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Çoğunuz şunu soracaksınız. Full tower kasaların bizlere sağlayacağı fayda nedir abi? Evet, çok güzel bir soru olacak bu. Bu kasa üzerinden bunu sizlere tarif edeceğim. Özellikle full tower kasalarda hava akışını fanlar yardımıyla arttırabildiğinizden dolayı soğutma performansınız ekstra artıyor. Peki bu nasıl oluyor? Özellikle Corsair iCUE yedi bin X gibi kasalarda hem ön panel hem de anakartın sağ tarafında yer alan panele fanları monte ettiğiniz zaman ve bu iki fanı kasa içine doğru üflettiğinizde Neredeyse standart mid tower kasardan iki katı bir hava akışı sağlarsınız ve o hava akışı hem ekran kartta hem de işlemcide ekstra soğutma sağlar sizlere. Ben ön panelde fanları standart bir şekilde monte ettim, öyle geliyordu ve kasa içine doğru üflüyor. Fakat anakart tablosunun sağındakileri videoda güzel görünsün diye maalesef ki dışarı doğru üfleyecek şekilde konumlandırdım. Ben olsam açıkçası ki normalde de öyle yapardım. Oradaki fanları da kasa içine üfletirim. Çünkü neden? Kasanın zaten egzoz fan yuvasında yüz kırk milimlik bir fan var. Bir de üst tarafa konumlandıracağım kapalı sistem veya, e, özel sıvı soğutmalarda fanlar yine kasa dışına doğru üfleyeceğinden egzoz görevi görecek ve standart mid tower A T X'lerle kıyasladığımızda yaklaşık sekiz tane fan yardımıyla kasa içine daha fazla hava akışı sağlamış olacağız. Yani bu benim önerimdir sizlere. Ki önerimi kasayı alabilecek kişiler için yaptım. Bu kasayı kolay kolay herkes satın alamayacak. Çünkü yurt dışı fiyatı yanılmıyorsam üç yüz üç yüz elli dolar civarında. Bu Türkiye'ye geldiği zaman kim bilir ne olur, o kısmını bilemeyiz. Dolar lanet gelsin, her geçen gün artıyor. Çok yorum yapmak istemiyorum. İkinci en büyük etkene geldik. Bunca hava akışı bize ne gibi artı sağlar abi diyeceksiniz. Şimdi o kısmına değineceğim ve testlerle zaten göstereceğim. Testlerle C P U Z ile işlemcimi tam yüke soktuğum zaman işlemcimin hem sekiz çekirdek hem de on altı izleği tamamıyla yük altına giriyor. Kullandığım H yüz elli R G B soğutucumun fanları zaten sessiz bir yapıda, maksimum bin beş yüz R P M dönüş hızına sahip ki kasanın kendi fanları ise yine bin iki yüz bin beş yüz R P M civarında. İşlemcinin güç tüketimi ortalama yüz altmış wattları geçti. Sıcaklığı ise yetmiş bir dereceyi geçmedi arkadaşlar. Bakın standart kullanımda ve fanlar otomatik profilde. Peki yetmiş bir derece sıcaklık iyi mi? Evet, gerçekten de iyi. Peki fanlarımız hangi hızda dönüyor biliyor musunuz? Hemen altta görüyor olacaksınız. Tamı tamına dokuz yüz, yer yer dokuz yüz elli R P M'de. Hava akışının daha az olduğu mid tower kasalarda genelde bu fan bin dört yüz bin beş yüz R P M aralığında anca bu sıcaklık değerini bu işlemcide verebilir arkadaşlar. Biz ne yapmış oluyoruz? Bakın sistem yanında bir gram ses yok ve yaklaşık burada üç, dört, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane fan markası da sıfır ses arkadaşlar. Sistem yüke girdiğinde de durum aynı şekilde dokuz yüz R P M'lik bir fan dönüşünde işlemciyi yetmiş bir derece stabil çalıştırabiliyoruz. Ama ben ne yaptım? Yine aynı testte M S I'nin yazılımı üzerinden anakartımda hız kontrolü kullandığımdan dolayı fan hızını biraz daha arttırdım. Yaklaşık bin iki yüz elli R P M'lere çıktı. Yani yine full hızdayken değil. Buna nazaran altmış sekiz derece sıcaklıklara düştü işlemcim. Yani yine sessiz bir şekilde üç derece soğutma performansı sağladık bu kasada. Umarım sizlere iyi bir şekilde tarif edebilmişimdir. Zaten ön panelde cam olsa bile Corsair'in bu üç bin, dört bin, beş bin X kasalarında sağ ve sol tarafta oldukça geniş hava kanalları yer aldığından dolayı hava akışını ahım şahım etkilemiyor. Ama tabii ki içindeki filtre çok ince gözenekli olduğundan dolayı hava akışını bir nebze de olsa azaltıyor. Şahsen ben olsam çok ortamım tozlu değilse o iç kısımdaki filtreyi Fakat biz testlerimizi normal filtreler üzerine takılıyken yaptık. E, bu kullanıcının isteğine kalmış bir durumdur diyorum ve başka söze gerek duymuyorum. Corsair'in yedi bin X R G B kasasını sizler de görebildiniz. Büyük sevenlere özel gerçekten güzel bir seçenek oldu ülkemiz adına. Ee, özellikle bu tür full tower kasalarda çok az seçenek vardı. Corsair'in yedi bin X'i çıkartması, e, çoğumuzun dört gözle beklediği bir kasaydı diyorum ve dediğim gibi videomu da burada sonlandırıyorum. Bu kasaya özel sıvı soğutmalı bir sistemde yapacağız. Onu da dört gözle bekleyin. Vengeance R G B R T efsane olmuş. D D R beşler çıktı ama D D R dört yine satışa devam edecek. Öyle D D R beşin oturması hemen olmayacak elbette. iki üç yıl sürecek. Bu RAM'leri ise yine o videoda tekrardan göreceksiniz. Gerçekten çok karizma ve efsane. Hem A M D hem de Intel tarafında uyumluluğu en üst düzeyde tutmuşlar diyorum. Ve videoyu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.